Türkiye Futbol Federasyonu Riva tesislerindeyiz. Ee, Türk futbol kamuoyunun en çok konuştuğu VAR e, protokolü ile ilgili burada oluşturulan bir oda var. VAR inceleme merkezi. Basın mensupları davet edildi Türkiye Futbol Federasyonu tarafından ve biz de geldik, incelemelerde bulunduk. Burada e, VAR hakemi Alper Ulusoy var, bize yardımcı olacak. Hocam burada <clears throat> bayağı bir oda var. Kaç tane odanız var?
Burada e, dokuz tane oda var. dokuz tane maç aynı anda e, devrede oynanabilir e, şekilde dizayn edilmiş. Avrupa'nın en üst düzey merkezlerinden bir tanesi.
Yapsanız bize.
Kırmızı buton hakemle iletişime geçtiğimiz buton. Buna bastığımız zaman hakemle iletişim açık hale geliyor e, ve e, konuşabiliyoruz. Bunu basmadığımız zaman hakem bizi burada konuştuklarımızı duymuyor. Yeşil buton ise, ise e, işaretleme yaptığımız buton. Bu nasıl oluyor? E, maç devam ederken potansiyel offside, potansiyel faul, potansiyel top içeride dışarıda gibi e, konularda burada video üzerinde işaretleme yapıyoruz ve operatörümüze e, bir bilgi gidiyor. E, maç içinde yüzlerce kez bu butonu kullanıyoruz ve e, operatörümüzden bu konuda destek alıyoruz. Hakemlik yaptık, e, yardımcı hakemlik yaptık, hakemlik yaptık, üst düzey hakemlik yaptık ve e, bundan sonra gelip burada e, görev yapıyoruz. E, o yüzden e, maçtaki baskı, stres nasıl kaldırabiliyorsak burada geldiğimiz zaman da bunu kaldırabilecek düzeyde olmamız lazım. Temas ettiğini, hangi oyuncunun hangi uzvundan e, çizgi alınması gerektiğini operatör arkadaşımıza iletiyoruz ve operatör de e, yazılımla birlikte bunu e, ekranlara getiriyor. Potansiyel offside, potansiyel penaltı, hakem penaltıyı çaldı. Operatör arkadaşımızdan sağ altta göreceğiniz gibi
Hı hı. Ayaktan çıkış abi.
topun ayakla ilk temas anı hangisini istersiniz diye bize soruyor ve biz de
Şimdi kol var hocam, e, ayak var değil mi? Mesela omuz ve ayak üzerinden düşünmek gerekiyor.
evet, mavili defans oyuncusu, şu dikmeyi siz
Bence ayak elle yapabiliyoruz.
dikmeyi omuz başına doğru çıkardık ve bu anda operatör bize soruyor tekrar. Onaylıyor musunuz? Bu görüntüyü onaylıyor musunuz? Kontrol ettik. Topun ayakla temas anı, defans oyuncusunun kaleye yakın.
Başkanım bu tarafa doğru döner misiniz başkanım?
Pozisyonu nasıl inceleyecek abi?
Başkanım bu tarafa doğru döner misiniz? Başkanım.
Hemen geliyor.
Söylersin ya sanki isteyen ilk defa izliyor. İlk defa izliyorsun.
Ama temelde dünya standartı üç saniye gecikmeli olarak da aşağıda dörtlü ekranda izliyor olacaksınız. Maçı buradan izlerken sizin için e, hata olabileceğine inandığınız bir pozisyon olduğu zaman aşağı ineceksiniz. Dörtte hala bir şüpheniz devam ediyorsa bu sefer operatör yardımıyla seçtiğiniz görüntünün ağır çekimlerini izlemeye başlayacaksınız.
De üç dakika sonra doğal olarak üç saniye sonra geldiği için bu görüntüler içerisinden de İzleme şansım oluyor.
üç saniye, bir kere daha izleme şansınız oluyor. Bunu seçtiğiniz zaman da operatör marifetiyle ileri geri alarak ağır çekimde pozisyonu farklı açılardan bir kere daha izleme şansınız oluyor.
Şimdi bu oranı bulmak.
Burada siz operatörü yönlendireceksiniz.
Evet.
Operatör kare kare size üç dört ayrı frame verecek.
İlk değdiği an, temas ettiği anı almalım.
Aynen bu. Bu doğru karar.
Geçelim. Birincisi en sarı takımdaki oyuncuya dokuz numarayı alalım. O da omzunun elle oynanmayacağı için biraz daha. Gol atan oyuncu altı numaraydı. Doğru mu?
Doğru.
İsterseniz kontrol edelim.
Evet, kontrol edelim. Yanlışlık olmasın. Evet, altı numara. Tekrar geri gelelim.
Tamam.
altı numaranın
Bu pozisyonun içinde topun ele çarpıp çarpmaması ile ilgili şüphem var. Ben bir daha incelemeye buradan başlayacağım. Haberin olsun. Şey, e, bilgisi bu yeşil butonla gidiyor. O bookmark onun önünde beyazda, ayrıca yazılım gereği düğmelerle o bookmarklar arasında da zıplayabiliyor. Böylece zaman kaybı azalıyor.
Burada e, temel
Yok, uyaracak mıyız yani?
Hakem karar verdiği için zaten siz otomatikman kontrol etmeye başlayacaksınız.
Şu düğmelerden birine elini koy Süleyman abi. Sen de İsmail abi elini.
Ekranı kontrol ediyorsun.
Hepsine bakıyorum.
Biz onun, o pozisyonu mu bekleyeceğiz?
Maç canlı değil zaten. Maç canlı değil zaten İsmail abi.
E biliyorum abi, canlı değil herhalde. Şey yani.
Çizgisi çekebiliriz. Tam vuruş anından itibaren.